Meme küçültme en sık yaptığımız ve hastaları da en çok memnun eden ameliyatlardan birisidir. Göğüslerin büyük olması estetik görünümden de öte kişide hem fiziksel hem de psikolojik olarak sıkıntılara sebep olabilmektedir. Büyük göğüsler omuz ve boyun ağrısına, boyun fıtıklarına, omuzda çökme, göğüs altında pişik, hastanın rahat spor yapamaması ve fiziksel olarak da kişinin bu durumdan utanması gibi sorunlara yol açabilir. Ameliyat zannedildiğinin aksine oldukça rahat geçer. Ameliyat sonrası ağrı oldukça minimal seviyededir. Hastalar ertesi gün günlük işlerini yapmaya başlayabilirler. İşlemden sonra ortalama bir ay süreyle özel bir korse önerilir. Genital estetik olarak vajinoplasti, labioplasti ve yağ enjeksiyonu o bölgede en sık yaptığımız işlemlerdendir. Doğumlardan sonra ve yaşla beraber gevşeyen, bollaşan ve sarkan vajina dokusunun yeniden sıkılaştırılması için vajinoplasti, iç dudakların normalden daha büyük ve sarkık olduğu durumlarda labioplasti, yine azalan hacmin yeniden eski haline döndürülmesi için de yağ enjeksiyonu yapmaktayız. Bu tarz ameliyatlar genelde karın germe ameliyatlarıyla ya da diğer kombine estetik işlemlerle beraber de uygulanabilmektedir.